Sevgili seyirciler, yirmi bir Mart'ta Kuzey Yarımküre'de gece ile gündüzün eşitlendiği ekinoks olayını yaşıyoruz. Ancak bu yıl diğer yıllardan farklı olarak güneş tutulmasını izleyeceğiz. Türkiye'de saat on bir elli birde izlenecek güneş tutulması Samsun'da on iki on civarlarında bekleniyor. Biz de sizler için HABERAKS Televizyonu olarak meydana geldik. Meydanda vatandaşlarla birlikte bu anı kaydedeceğiz. Şu anda güneş tutulması yaşıyoruz. Samsun'da maalesef hava bulutlu olduğu için görünmüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi <clears throat> hava iyi olmayınca olmaz ya böyle şeyler.
Bekliyor muydunuz güneş tutulmasını?
Evet, bekliyorduk. Bugün haberimiz var. Bulut kapatıyor. Bulut kapatıyor, bulut.
Elini.
Edecektik ama hava bulutlu olduğundan dolayı.
Dakikalar itibariyle güneş tutulması yaşanıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Hani yok, güneş tutulma bir yerde yok. İzledim ben birkaç kere daha zaten. İzledim. Karanlık oluyor. Ha işte ben de izledim. Şurada hatta Samsun'daydım. Karanlık gene kaldım ben şehir içinde.
Biliyorum, haberim vardı. Türkiye yüzde kırkı etkilenecekmiş. Çünkü Türkiye'den vurmuyor. Yani İzmir kıyılarından vuracakmış herhalde. Hani oralarda daha etkili olacakmış.
Ee, Samsun'da on bir kırk sekiz civarında görünce söylenildi. Biz de o saatte yani hiç dikkat etmedik. Hava bir anında patladı, böyle bir ışık oldu ama detaylı inceleme yapmadık yani.
Yani biliyorduk, bekliyorduk da böyle on bir geçe, on iki on bir geçe falan da fazla gelmedi yani. Açıklama yapmışlar zaten Türkiye'nin belli yerlerinde olmayacaktı falan diye. Yani çok fazla bir duygu şey yok bende. Fark etmiyor zaten olsa da olmasa da.
Sevgili seyirciler, bugün güneş tutulması gerçekleşti ve saat on iki onu gösterdiğinde Samsun'dan izlenebilecekti. Biz de bunu sizler için görüntülemeye çalıştık. Ancak havanın bulutlu olması sebebiyle vatandaş bu durumdan pek de memnun değildi. Çünkü güneş tutulmasını izleyemediler.